Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size Ergobaby'nin Dream kangurusunu anlatacağım. Ergobaby Dream de diğer Ergobaby kanguruları gibi pediatristler, çocuk doktorları tarafından tasarlanıyor ve bebeğin gelişimini destekliyor. dört ayrı pozisyonda kullanabiliyorsunuz Dream'i. Aynı zamanda M oturma pozisyonunu da destekliyor. Doğumdan itibaren yirmi kiloya kadar kullanım kapasitesine sahip. Aynı zamanda bebeğin bacak aralığı ayarlanabildiği için de benim en hassas olduğum noktalardan birini de destekliyor. Çünkü bebek küçükken daha dar bir alana ihtiyacı oluyor ama bebek büyüdükçe bacak aralığı da genişlediği için bebeği yine Dream'de destekliyor. Ergobaby Dream de yine bel destek kemerine sahip. Yani eğer belinizle ilgili, sırtınızla ilgili, boynunuzla ilgili bir sorun varsa yine desteklediği için sağlıkla bebeğinizi taşıyabiliyorsunuz. Yine bu bel kısmında bir çantası var. Dolayısıyla eğer acil ulaşmanız gereken ürünler varsa emzik gibi, ağız bezi gibi ya da ıslak mendil gibi buraya koyup taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda çıkarabiliyorsunuz da. Ergobaby Dream'in kumaşından bahsedeceğim biraz. yüzde yüz koton ve aynı zamanda Oeko-Tex sertifikasına da sahip. Özellikle yeni doğan döneminde baş desteğine ihtiyacınız varsa buradan ayarlayıp ön tarafa takıp daha sonrasında bebeğinizin başını destekleyebilirsiniz ve aynı zamanda hem emzirme süreciniz için hem de rüzgar ya da herhangi bir soğuk havadan bebeğinizi korumak için buradaki cebinde bu şekilde bir baş desteği var. Hemen yan taraftaki çıt çıtlarıyla takabilirsiniz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de Dream ile Breeze arasındaki fark. Evet, görünürde çok büyük bir fark yok. Sadece kumaşında farklılık var. Dream yüzde yüz koton, az önce de söylediğim gibi. Breeze ise delikli bir kumaşa sahip, yani hava alan bir kumaşa sahip. Dolayısıyla tercih size kalmış. Peki Ergobaby Dream'i ya da diğer ürünleri nereden alabilirsiniz? Mordesen Ergobaby'nin Türkiye distribütörü. Dolayısıyla mordesen nokta com'dan güvenle satın alabilirsiniz. Ama eğer Trendyol, Amazon ya da Hepsiburada'dan alışveriş yapmak istiyorsanız orada da yine Mordesen'in satıcı profilinden güvenle satın alabilirsiniz. Sorularınız olursa eğer bana ya da Mordesen'e yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.